Efendim herkese merhabalar. Yine yeni bir gündeyiz. Ee, bu videomuzun konusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ömür boyu sürecek büyük bir hatasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi hakikaten Ekrem İmamoğlu'nun yapılan iddialara göre, yani C H P'lilerin iddialarına göre Ekrem İmamoğlu Özgür Öz-, Özel ikilisinin Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunu parayla satın almasından sonra partide bir gariplikler oldu. Ne eski C H P, ne yeni C H P, ne bir C H P. Başka bir şey, bir mutasyona uğradı. Çok garip bir mutasyon. Şimdi e, evet, e, Türkiye bir gariplikler ülkesi. Buna alışığız. Mesela rahmetli Profesör İdris Küçükömer vardı arkadaşlar. Size özellikle tavsiye ederim. Sağ, sol, Kemalist, dindar, dinci, laik, seküler, laik, perest. Ne, neye inanıyorsanız, hangi ideolojiye sahip olursanız olun, mutlaka ama mutlaka eğer Türkiye'de yaşıyorsanız, eğer bu ülkede sizin çocuklarınız, akrabalarınız varsa, minnacık çok küçücük bir kitap var. İdris Küçükömer'in kitabın adı Düzenin Yabancılaşması. Bu kitabı mutlaka ama mutlaka alın okuyun. Ve bu İdris Küçükömer solcu bir insandı. Ee, bunu solcular dışladılar. Kanser tedavisinde bile adamın yanında yer almadılar. O zaman rahmetli Turgut Özal başbakandı. Özal sahip çıktı ama Özal sahip çıktığında kanser artık dördüncü aşamasına gelmişti. Ve e, emanetini Hakk'a teslim etti. Şimdi böylesine e, bu insan kim? Bu insan yazdığı bu kitapta Düzenin Yabancılaşmasında e, adlı kitabında Türkiye sosyolojisini ve siyaset, daha doğrusu Türk siyasi sosyolojisini bugüne kadar en iyi anlatan bir kitap bu. Yani ve e, Türk solunun gerçek kimliğini ortaya koyduğu için aynı rahmetli Kemal Tahir gibi büyük romancı, Devlet Ana'yı yazan adam, yani Kemal Tahir'in bütün romanları yakın dönem e, yani Osmanlı işgal yılları ve Cumhuriyet'in e, bin dokuz yüz elli altmışlı yıllardaki kadar tarihi seyrini anlatan müthiş kitaptır, kitaplardır, onun romanları. Lütfen onları da okuyun. Şimdi e, İdris Küçükömer e, bu düzenin yabancılaşmasında Türkiye'de solun sağ, sağın, sağın ise sol olduğunu söylüyor. Nedir solun sağ, sağın sol? Şimdi e, dünyadaki teorilere göre Türkiye'de de öyle, sağcılar gerici, tutucu, yobazdır, solcular ise devrimcidir. İdris Küçükömer de hayır dedi, Türkiye'de solcular gerici, yobaz, tutucu, sığdırlar, sağcılar devrimcidir diye bunu ve örneklendi. De gerçekten Cumhuriyet tarihine de baktığımızda, Türk düşünce hayatına da baktığımızda e, solcular tutucudur, yobazdır, yeniliğe açık değildir, kendileri dışında başka bir görüşe tahammül etmezler. Türk solu.
Özellikle radikal sol ise yani Marksizminden çok Stalinizm, yani fa- devlet faşizminden ve insan hak, e, ciddi anlamda devlet faşizmini savunurlar ve insan haklarına bırakın insanın yaşamına da, yani kendileri gibi düşünmeyen insanın yaşamına da karşılar. Bu anlamda Siyonistlerle çok benzerler. Ve İdris Küçükömer bunları ortaya koydu o Düzenin Yabancılaşması kitabında. Ee, ve burada e, solcular İdris Küçükömer'i kaderine terk ettiler, yalnızlığına. Kimse sahip çıkmadı o dönemlerde. Sonra rahmetli Turgut Bey Cumhurbaşkanıydı. O zamanlar öğrenciydik biz. Evet, e, Cumhurbaşkanıydı ve Cumhurbaşkanı sahip çıktı ama maalesef kanser e, son aşaması vardı ve kısa süre sonra rahmetli oldu. Şimdi bu somut bir örnek vereyim. Arkadaşlar iki binlerin ortalarında, e, iki bin onlarda hatta iki bin onlarda Türkiye'de bir gösteri yürüyüşü olmuştu. Bir NATO müteahhitini koruma amaçlı bir gösteri yürüyüşü. NATO müteahhitine yönelik devlet soruşturma başlatmıştı. Gösteri yürüyüşleri Çağlayan Adliyesi önünde oldu. Ve gösteri yürüyüşünün içerisinde bir zamanlar Türkiye'de bir sosyalist partinin liderliğini yapan, kendisinde İmam Hatipli komünist diyordu kendisine, ismini vermiyorum. Ee, tanıyorum yani, siyasetten iyi tanırım. Bu arkadaş tutup düşün, sosyalist, komünist bir arkadaş gidip NATO müteahhitini korumak için gösteri yaptı. Gösteride kolu kırıldı. Ya düşün, NATO müteahhitini savunan dünyada tek komünist ve sosyalist bir tek Türkiye'de bunu. Bunu sizi temin ediyorum. Batılılar ya gülmekte ya şaşırdılar, anlamadılar. Türkleri biraz tanıyanlar da gülmekte yere yattılar. Yani ancak bu sizler mesela benim şey vardı. E, Haki vardı, Alman e, bir gazeteci arkadaş. Ya bu Türkiye'de uzun süre kaldı. İşte Türk bu demişti. <laughs> Yani Türk bu. Yine dünyayı şaşırttınız diye haberi okumuş. O beni aradı, söyledi. Ondan sonra benim haberim. Ne oldu Haki, ne oldu? Çok iyi Türkçe öğrenmişti. Dietrich. E, Haki dedim, ne oldu? Ya dedi sizin işte şu X Parti'nin eski genel başkanı. E ne oldu, bir şey mi oldu? Dedi ki NATO müteahhitini savunmak için sizin bir NATO müteahhitiniz var, soruşturma açmışsınız. Evet dedim. E, hatta hakkında çok ağır cezalar isteniyor. E dedi, ne olmuş? E, şu partinin lideri dedi <laughs> gösteride, onun lehine gösteri yapılırken onu korumak için yapılan gösteride kolu kırıldı. E ben gülmedim dedim, biz Türk'üz yani. Biz sadece dünyayı değil kendimizi de şaşırtırız. Şimdi aynı şeyi şu an Cumhuriyet Halk Partisi, Ekrem İmamoğlu ve onun tayin ettiği Özgür Özel, Genel Müdür Özgür Özel'le birlikte aynı komiklik, aynı rezillik dersiniz, aynı e, saçmalık bir haftadır e, Türk soluna, Türk sosyal demokratlarına, hat, e, hatta e, sol terör örgütü sempatizanlarına aynı şey yaşatılıyor.
Düşünün, Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderini organize etti, hani bu Saraçhane e, meydandaki seyirler, o gösteriler falan neydi? Bu gösteriler işte e, Ekrem İmamoğlu'nu korumaya yönelik. Ama hiç kimse demedi arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu ile birlikte onlarca insan tutuklandı, bunlar kim? Neredeyse tamamı arkadaşlar AK Parti'nin tekme tokat kovduğu eski hırsızları, ak hırsızlarla e, sağcı hırsızlar. Yani ben bir C H P'li olursam çok samimi söylüyorum, çok samimi söylüyorum. Yani ceza da alacaksam alırım, alırım elime balta sapını. C H P'nin hangi ilçedeysem veya hangi ildeysem, eğer benim ilçem ve il başkanım beni hiç gösteri çağırdıysa, yemin ediyorum başkana oturturum kaza, şey karşıma, başkan ya buna otur ya koltukta otur, izah et bana. Bak yemin ediyorum ben C H P'li olsam bunu yapardım. Ya bir tabanın samimiyeti, bir tabanın duygusallığı, bir tabanın e, inançları bu kadar, bu kadar o tabanın değerlerine ters kullanılmaz. Yani bırakın kullanmayı, çok özür dilerim, ırzına geçtiler ya. Sosyal demokrat, solcu, sosyalist adamların tutup AK Parti'nin kovduğu hırsızları, eski ANAP hırsızlarını korumak için sokağa döktünüz ya. Ve gencecik çocuklar, çoğuları o an, çoğusu o anlık duyguları kendilerini kaptılar, vandallık yaptılar. Cam çerçeve kırdılar, cami duvarına işediler. Yüzlerce yıllık mezar taşlarının şehidelerini kırdılar. Vandallığın da en rezilini yaptılar. Ve bu çocukların hepsinin hayatı karardı. Hiçbiri kamuda artık iş bulamaz veya yarın öbür gün dijital sisteme geçince ben e, örneğin e, kamuya hizmet yapan bir şirket olunca ben çalıştıracağım personeli yarın o işleri kaçırmamak için. Bunların normal G B T'nin haricinde devletin istihbarat birimlerinde bunlarla ilgili bilgi isterim. Bunu alıyorum. Ben devletin örneğin Roketsan'a, örneğin Havelsan'a veya T A İ Uzay e, Haber Ajansı'na, Uzay Ajansı'na, Türk Uzay Ajansı'na hizmet yazılım yapıyorum. Bu çocuk işte buradan mezun. Bu şirketimin çalışması güvenli, güvenli mi, güvenli değil mi şimdi? Bir inşaat şirketi olsam, yani özellesi iş yapsam hiç cevap verir, konumuz dışındadır. Ama böyle kritik işler yapan şirketlere devlet istihbarat birimleri bildireceklerdir bu bilgi. Ne oldu? O çocukların hayatı karardı. O çocukların hayatı karardı. Şimdi C H P'li, solcu, sosyal demokrat veya işte solcu da olmasa sosyal demokrat insanlara arkadaşlar siz sokağa döktünüz. Ne için? AK Parti'nin tekme tokat kovduğu hırsızlarla eski ANAP'lı sağcı hırsızları korumak için. Ya en başta iddialar, bakın iddialar böyle. Savcılık iddiası böyle. En başta suç örgütü lideri olduğu savcılık iddianamesinde belirtilen, MASAK raporlarında öne sürülen Ekrem İmamoğlu'nun siyasetteki cemaizel evveline bakıyoruz kim? Sağcı ANAP'lı. Ya Allah aşkına Cumhuriyet Halk Partisi il, ilçe başkanları tamam. Ekrem Bey ve e, özür dilerim Özgür Bey tamam küreselcilerle siyasi ilişkiler içerisinde olabilirler. Alt takke ve külah ilişkisi içerisinde olabilirler. Ama arkadaş siz ya ben, ben yarın bu tabanın yüzüne karşı nasıl çıkacağım diye hiç düşünmediniz mi ya? Ya sizde hiç mi yani insanlık adına zerre kadar bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin hatırına bile olsa bu iğne ucu kadar hiç mi sosyal demokrat anlayış, solcu zihniyet yok ya? Vicdanı falan geçtim. İnsani ve ahlaki değerleri geçtim. Çok açık ve acı söyleyeyim ben size, hiçbir siyaside vicdani ve ahlaki değer aramıyorum. Eğer bütün ölçüsü e, Allah korkusu, Allah sevgisi yoksa bir siyaside ben asla vicdani değer aramam. Adama yük yani bir e, bir siyasiye yüktür bunu aramak, ondan beklemek. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturmaya bakıyoruz. Ya bugün on iki tane şirkete el kondu. Bir baktım şirkete arkadaşlar. Bu şey İstanbul Belediyesi ve Ekrem İmamoğlu'na yönelik yolsuzluk soruşturmasında bugün bir gelişme yaşandı. on iki şirkete el kondu ve bu on iki şirket tutuklanan on dört kişiye ait. Ekrem İmamoğlu'yla birlikte bu tutuklanan on dört kişi işte e, neydi suçlamaları? Suç örgütü kurmak, suç örgütü yöneticisi, yöneticisi olmak, suç örgütüne üye olmak, irtikap, dünyanın en rezil işi, rüşvet. Çok affedersiniz, pezevenklikten daha aşağılık bir şey. Yani kadın ticaretinden daha aşağılık bir şey rüşvet alıp vermek. Nitelikli dolandırıcılık, o tosunculuk, ben nitelikli dolandırıcılık, tosunculuk diyorum. Ve kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek. Şimdi İstanbul'da oturan herkes bulunduğu savcılığa gidip Ekrem İmamoğlu aleyhine bu iddiaları ekleyerek suç duyurusunda bulunur. Benim verilerim, ben İstanbul'da yaşıyorum, ele geçirmiş. Bununla ilgili araştırma yapmak ve davacıyım demesi lazım. Ve ihaleye fesat karıştırmak. Bu bütün belediyelerde vaka adiyeden bir durum. E şimdi burada bir sürü insan tutuklandı. Bunlar kim? Şimdi on dört kişiye ait on iki firmaya bakıyorum arkadaşlar. İsimleri söyleyeyim yani. Murat Kapki, Serhat Kapki, Murat İlbak, Mustafa İlbak, Mustafa İlbak AK Parti milletvekiliydi. Yönetimde falan yönetim kadrolarında bulundu. Ali İlbak, Yusuf İlbak, Vedat Şahin, Necati Özkan, Eyüp Subaşı, hep ANAP sağcı adamlar bunlar. Gülşah Subaşı, Ahmet Köksal, Ali Aydın, Alihan Aydın, Alper Aydın, Alperen Aydın. Ya hayırdır ya?
Tamamı sağcı. Ya ey C H P tapanı ya Allah aşkınıza tamam. Ya küfür ediyorsanız edin de bari bunu sorun. Ya biz ANAP'la AK Partili hırsız eskilerini savunmak için bizi çağırdınız ya. Bir bunu sorun ya. Ya bu kadar mı körel? Tayyip Erdoğan nefretinizi, kininizi anlamaya çalışıyorum ama bir kin, bir nefret bu kadar mı insanı kör eder yahu? Bir sürü şirketler var. El konan şirketler. Yani bir insan biraz düşünür ya. Bu adam, yani isimleri belli olanlar ANAP'ın, işte AK Parti'nin bir zamanlar ağır topları, sonra bunlar kovulmuşlar oradan. ANAP'tan kovulmadılar. ANAP'ın kendisi kapandı. O zaman ben ya hayırdır benim ne işim var? Bakın arkadaşlar, hırsızın partisi, dini, imanı, milleti olmaz. Hırsız hırsızdır. Hırsıza sahip çıkmak o hırsızlıktan daha aşağılık bir davranıştır. Küreselcilerle iş tutan, alt takke verküla yapan, gıllı gışlı işlere girişen işte Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in partinizi getirdiği hale bakın. Ben tüm samimiyetimle söylüyorum. Atatürk'ün koltuğunu bu hale düşürmesinden utandım. Utandım, utandım. Bilmiyorum C H P'liler, siz Atatürk'ün bu hale düşürmesine, Atatürk'ün koltuğunun hırsızlıkla, hırsızlarla anılmasından utandınız mı? Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı ve aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.